Evliliğine. Evet arkadaşlar, şimdi e, neredeyse tamamını e, işledik. Neredeyse tamamını değil, tamamını işledik ama e, bütün kişiliklerin birbirleriyle olan ilişkilerine e, kişiliklerinden kaynaklanan farklı bakışlarla bakmak gerektiğini vermeye çalıştım bu e, sunumda. Yani e, farklı kişilik tiplerinin birbirlerini algılamayı düzeylerinde farklılıklar olduğunu göstermeye çalıştım. E, burada bilgilerimi de paylaşıyorum. Takip de edebilirsiniz. Şimdi soru cevap faslına geçeceğiz. E, herkes e, burada bulunan arkadaşlar kameralarını açabilirler. E, zannediyorum yine ben bir söz vereceğim. Siz aç bir, bir Canan Hanım, bir açar mısınız? Mikrofonunuzu açabiliyor musunuz? Açabiliyorsunuz.
Açtım.
Tamam.
Açtım.
Söz isteyen olur, soru sormak isteyen olursa soru. E, Sümeyye Hanım soru mu sormak istiyor? Elini mi kaldırdı kamerayla? Yok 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 soru. <laughs> Çok güzeldi, ben sormak istemiyorum. Evet, sorusu olan varsa sorularını mikrofonunu açarak ben söz istesinler. Ben söz vereyim. Ee, son kısmı buna ayırdım. Yani saat dörtten sonraki kısmı soru cevabı ayırdım. Ee, bir kez daha önceden e, denemiştik bütün kişilik tiplerini teker teker ele alabilmeyi. Orada her kişilik ilişkisine altı slide yapmıştık. E, bitiremedik beş saatte, e, dört saatte bitiremedik ama bu sefer biraz e, slide sayısını azaldık, bitirdik. E, bunu da inşallah kitap olarak yayınlayacağız. E, başvuruda bulunduk. Şu an son tasih aşamasında, kapak tasarımı şuyu buyu bitti. Bütün kişiliklerin birbirleriyle olan ilişkileri, çatışmaları, çatışmalar için çözüm önerilerini e, aktardı. Güzel bir çalışma oldu. E, eşimle beraber hazırladık bu çalışmayı. Eşim Melek Hanım'la beraber. O da eğitimi modere ediyor burada. Evet, e, Canan Hanım sizden başlayalım. Buyurun. Ben söz vereyim.
Olur. Ee, ben Enneagram e, eğitimini ilk defa, yani bir önceki e, YouTube'daki e, eğitiminizi dinlememizi önermiştiniz. Ben onu yaptım. İlk defa dinliyorum.
Aa, enteresan.
E, evet, evet. Ben alanın içinde değilim.
Hiç önemli değil.
E, e, evet, sadece sadece aile danışmanlığı eğitimini aldım.
Hayatın içindesiniz. <laughs>
Hiçbir şekilde şu ana kadar alakam olmadı. Sadece bazen merak edip bazı konulara eğiliyorum.
Çok güzel.
Enneagram da o şekilde oldu. LinkedIn'de sizin oradaki bir reklamınızı gördüm bu konuyla ilgili eğitimi. O şekilde bende merak uyandırdı.
Çok güzel.
Eğitimler sırasında duymuştum. Eğitimler sırasında orada bahsedilmişti ama çok yüzeysel bir şekildeydi.
Yani Enneagram evet gerçekten çok de, derin bir derin bir bilgi.
Şöyle düşünüyorum. Dinledikten sonra.
E, tanışmış olmanızdan dolayı ben de memnun oldum. Kendi özel hayatınızda, ikili ilişkilerinizde, eşinizle, çocuğunuzla, annenizle, babanızla, kardeşlerinizle, akrabalarınızla, varsa öğrencilerinizle, çalışan iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizi, birlikte iş yapma kabiliyetinizi, proje yönetiminizi, yazı yazmanızı, resim çizmenizi, her şeyinizi etkileyen bir süreç. Bu süreçte birey, bireysel bağlamda bilinçli farkındalığınızı, kendinizi tanımanız özelinde yaşadıysanız bu size çok şey katacaktır.
Evet.
Ben tavsiye ederim. E, Türkçe'de çok kaynak yayınlandı. Yani iki binden sonra epey yayın var.
Hı hı.
E, Onları izlemenizi, dinlemenizi, okumanızı tavsiye ederim. Yabancı kaynaklarda da Google Translate çok çabuk çeviriyor.
Hı hı. Aynen.
E, Oradan da araştırabilir, inceleyebilirsiniz. E, Uluslararası dergilerde de son beş yılda çok fazla yayın çıktı.
Hı hı.
Bu anlamda şeydi, e, Türkiye yayınlar geç geliyordu ama şu an e, çok çabuk bütün yayınlara ulaşıp Enneagram'la ilgili gerek bireysel gelişiminizde gerekse çalıştığınız yerde, evinizde bunu rahatça uygulayabilirsiniz.
Evet. Hocam zaten sizi dinlerken hemen böyle bir taraftan uçuşuyor tabii bütün, hani iki tane kız çocuğum var, biri evlendi, biri illaki evlenecek yani önümüzdeki yıllarda.
Ne güzel.
E, e, öğrencilerimiz veya işte iş arkadaşlarımız hemen kafamda bir sürü şey, hani ne kadar çok işime yarayacağını.
Branşınız ne hocam?
Branşım sosyoloji, e, evet, yüksek lisansım psikoloji.
Çok e, meslektaşız. Ay çok güzel.
Ee, evet, e, aile danışmanlığı eğitimi aldım. Çocuk gelişimi bölümünde ders veriyorum daha çok.
Çok güzel.
Ha, yarı zamanlı olarak veriyorum.
Ee, hocam şöyle bakın mevzuya.
Hı hı.
Özellikle bir sınıfa girdiğiniz zaman ders anlatırken sosyolojinin hangi konusunu anlatırsanız anlatın. Sınıfınızda tip birden tip dokuza kadar farklı kişilikler olduğunu, sizi dinlerken kendi pencerelerinden baktıklarını, olayları kendi pencerelerinden yorumladıklarını, kendi kişilik e, kabilesinden gelen yayınları daha çabuk aldıklarını, diğerlerine karşı defansta durduklarını, siz bir ders içeriği hazırlarken o ders içeriğinde duygusal potansiyelden, fiziksel potansiyelden ve zihinsel potansiyelden mutlaka veriler olması gerektiğini, onları bu noktada bilgilendirdiğinizde derse dair daha çok insanların duyarlı hale geldiğini bilirseniz, dersin müfredatını hazırlarken, örneklerini sunarken o kadar zevkli hale geliyor ki.
Evet. Hı hı. Tabii. Aynen.
Yani bunu, bunu sadece çift terapisinde ya da aile danışmanlığında değil, sınıf ortamında, aile içinde, kriz yönetiminde, öfke kontrolünde, yazı, metin hazırlarken, bir metin hazırlıyorsunuz.
İnanıyorum. Tabii tabii.
Mesela ben duygusal banttan yayın yapan bir eğitimciysem, E, sadece duygusal yoğunluğu yoğun olan ya da öne çıkan bir metin hazırlamam e, benim gibi düşünen insanlara ya da benim gibi duygu dünyasını yaşayan insanlara anlamlı gelirken e, bir diğerine şey geliyor. Ya ne kadar sadece duygularından bahsetmiş. Nerede bunun bilgisi, nerede bunun aksiyonu diyebilir.
Evet, doğru.
Mesela sınıf, biz şu an aynı ortamda olsaydık e, ben sadece size şu an jest ve mimiklerimle davranmak zorunda kalıyorum. Belki aynı ortamın fiziksel aktivitelerinden yararlanarak eğitimi çok başka bir boyuta, yazarak, çizerek, materyal vererek başka bir boyuta taşımaya çalışacaktım.
Tabii, sınıf dinamiği. Evet, tabii, tabii.
İşte bu üçlü potansiyeli çok güzel, dokuz farklı kişiyi çok güzel kullandığınızda isterseniz bireyselde, isterseniz sınıf içerisinde çok etkin olarak faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. E, yazışmaya, evet,
Sınıfın dinamiğini yakalamak, sınıfın dinamiğini yakalamak, onların o dinamikle işte kişilik oluşumları, mizahlarına göre bir dediğiniz gibi tespit etmek, o yönde ders işlemek ve siz bazı, yani çok coşkulu oluyorsunuz ama eğer sınıftan o geri dönüşü almazsanız siz de düşüyorsunuz. Sizin de modunuz düşüyor.
o an o enerjiyi yakalamak için onu yakalayan çocuğun o duygu durumunu, şimdi e, ben aşağı yukarı hmm, fotoğraflarını gördüğüm ya da canlı olarak görüntülerini gördüğüm insanlarla alakalı enneagram modeline göre bir şeyler söyleyebiliyorum.
O an, evet.
Kişilik tiplerini analiz edebiliyorum. E, bu aşağı yukarı tabii ki teste e, mutlaka ihtiyaç var. Siz de mesela belli tavır ve davranışlarından öğrencilerinizin, yeni tanıdığınız öğrencilerinizin ve zamanla tanıdığınız öğrencilerin kişilik tiplerini yakaladığınız zaman onlara geri dönük bildirim verebileceksiniz.
Evet, çok doğru hocam. Çok teşekkür ediyorum bu anlamda.
Ben teşekkür ederim.
Bana çok büyük katkısı olacağına inanıyorum bundan sonraki süreç.
Devam ettirin, e, irtibatı koparmayalım.
Evet. Hı hı.
Bizim üç ayda bir yayınladığımız İşte Hayat diye bir dergimiz var. Kendi portalımızdan onu yayınlıyoruz. Orada çok güzel enneagram içerikli ilk geriye dönük dört beş sayımız var. Onları okuyabilirsiniz.
Evet, bundan sonraki yapacağım ilk şeyler bunlar olacak.
Farklı yayınlardan zenginleştirirsiniz kendinizi. Peki, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başarılar diliyorum.
Evet, ben teşekkür ederim. Katkıda bulunmak isteyen varsa elini kaldırabilir, mikrofonunu açıp soru sorabilir. Ee, eğer e, sorusu olmayan arkadaşım, evet hocam ben aldıklarımı aldım yeter bana diyorsa e, ayrılabilir. Memnun oldum katıldığınızdan dolayı, çok teşekkür ederim. Ama soru olan, en son ayrılan kişi ben olacağım. Sorularınızı alabilirim.
Ben elimi kaldırmıştım ama e, mikrofonumu açtım şimdi.
Sizi göremiyorum.
E, benim kameram açık olmadığı için görmüyorsunuzdur hocam.
Buyurun, e, oradan elinizi kaldırdığınızı görün. <laughs> Buyurun hocam.
Şey de bu şey Çetin oradan el kaldırdım hocam. Şeyden <laughs> değil, görüntülü değil.
Tamam.
E, ben şimdi beşi kaçırdım tam hocam. E, onu çok merak ediyordum. beş ile beşin evliliği meselesini.
Bunu e, YouTube'da yayınlayacak mısınız?
Yayınlayacağız, yayınlayacağız, yayınlayacağız. Canlı olarak yani şey pardon kaydediyoruz şu an, orada yayınlayacağız. Bölerek yayınlayacağız yani. Bir önceki eğitimi de yayınlamıştık. Biz paylaşımlıyız, yayınlayacağız hocam.
Evet, onu tekrar seyrettim de ben e, bunu da yayınlayacak mısınız? Kitap olarak yayınlanacak dediğiniz için.
Yayınlayacağız hocam. Yayınlayacağız. Kitap olarak da yani e, bir, bir on beş yirmi güne çıkar diye düşünüyorum. Şu an son tasih aşamasındayız.
Evet. E, hocam bir şey sormak istiyorum. Dünyada bununla ilgili herhangi bir istatistik var mı? Yani dünyada şu kadar insan ikidir ortalama, şu kadar insan üçtür, beştir.
Dünyada bir istatistik yok ama Türkiye üzerine yapılan çalışmalarda mesela dedim ya daha çok Türkiye'de tip altı vardır. E, mesela e, farklı tiplerin farklı milletleri temsil ettiğini söyleyebiliyoruz. Yani çoğunlukla bunlar e, bu toplumda bulunur diye e, söyleyebiliyoruz. İşte Almanlar şöyledir, İngilizler böyledir ama bunlar tamamen bilimsel değil, spekülatif diyebilirim. Fakat şunu e, mesela diyelim ki bir okulla ilgili araştırma yapıyorsunuz ya da bir üniversiteyle ilgili araştırma yapıyorsunuz ya da bir bölgeyle ilgili araştırma yapıyorsunuz. Test yapıyorsunuz. Mesela işte beş yüz kişiye test yaparsınız. Bir şey söylersiniz. Bizim hiç serverımıza bu şekilde bakmadık mesela. Bunu yapabiliriz. Biz şu ana kadar diyelim ki yaklaşık işte işte yirmi otuz bin kişiye test yapmış olalım. Sayıları şey söylüyorum yani. Tahmini söylüyorum ama aşağı yukarı o kadar vardır. Bunlara baksak işte tasnif etsek kim kaç kişi iki, kaç kişi üç kişi şeklinde bize bir istatistik verir ama bu bizim yaptığımız testlerle, yani bunu bilimsel bir araştırmayla analiz etmek lazım. Ama şu var, test yapmak da yetmiyor. Bireysel bazda mülakatla o testi onaylanması lazım. Yani online yapılan testlerin e, eğer yetişkin ve kendini e, yanıltmak istemiyorsa, yetişkinse ve kendini yanıltmak istemiyorsa testin e, yaklaşık yüzde doksan güvenlik geçerliliği var. yüzde seksen yedi nokta beş civarında güvenlik ve geçerliliği var. Ben ona yüzde yaklaşık yüzde doksan diyorum. Yani yaptığımız her yüz kişiden doksanla sorduğumuzda şu soruyla karşılaştık. Bu rapor sizi anlatıyor mu? Cevap şu: çoğunlukla anlatıyor hocam. Tamamen anlatıyor hocam. Hiç anlatmıyor, bana uymuyor diyenlerin oranı yüzde onlarda kalıyor. Bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Bunu bilimsel olarak söylüyorum. Ee, ama e, raporu e, mülakatla o kişiye sormak gerekiyor. Bu rapor sizi anlatıyor mu? Ondan sonra kullanırsınız. Yani çift terapisinde ya da işte e, çocuk danışmanlıkta, öğrenci koçluğunda, aile danışmanlığında kullanmak istiyorsanız mutlaka testten sonra bir mülakatla onaylamak gerekiyor. Zaten göreceksiniz bizim testlerimizden alır kullanırsanız tüm testlerde onaysız yazar. Sonra işte bir mülakat yaptığımızda ya da siz artık o kadar kendinizi geliştirip bu mülakatı ben yapayım e, hocam dediğinde onlar e, yapıp evet bu test seni anlatıyor şeklinde şey, e, bilgi geri bildirim verebilirsiniz. E, o da sizin teknik yetkinliğiniz ve kendinizi geliştirmenizle alakalı.
Siz Türkiye toplum çoğunlukla altı dediniz değil mi biraz önce?
Evet, tip daha çok altılara rastlıyoruz. Mesela şu altılar, ikiler, üçler, dörtler az, çok az, beşler çok az, yediler çok fazla, sekizler çok az, dokuzlar çok fazla. Yani çok fazla derken mesela zaten yüzde on bandında her biri olsa doksan ediyor. Yani ee, çok fazla dediğiniz işte birinden yüzde on dört vardır da birinden yüzde sekiz vardır. Dengeli dağılır toplumlarda ama dengeli dağılır derken mesela tip sekizlerin çok az olması lazım zaten. O kadar dengeli ki çok fazla olursa kıyamet kopar yani. Herkes güç bende, otorite <laughs> bende derse savaş çıkar zaten. Yani. Bu kişilik savaşları, otorite savaşları, güç savaşları arkasında bu var. Ama e, yani altılar savaşmaz mı? Onlar da savaşırlar ama gizliden gizliye savaşırlar. Gizlide mücadele ederler. İkiler savaşlar, savaşmazlar mı? Savaşırlar. Duyguları kontrol etme, manipüle etme olarak savaşırlar. Daha çok duyguları yönetmeye çalışırlar. Hem kendi duygularını hem etrafındaki duyguları. Ama sekizlerin savaşı çok başka oluyor yani. Mücadelesi, savaş derken makro düzeyde söyledim.
Ben e, Türkiye'nin daha çok böyle Anadolu isminden dolayı ikilerin çok olduğunu düşünüyordum aslında düşününce ama altı
Evet, öyle e, yardımsever oldukları algısı e, var. E, yani yardımsever olma gayretinde oldukları algısı var ama maalesef.
daha çok sorgulayıcı diyorsunuz.
Maalesef.
Yani Türkiye'nin sorgulayıcı olduğunu pek düşünesim gelmiyor.
Çok fazla. Şöyle, ne, neden sorgulayıcı değiller? Çünkü sorgulama süreçlerini tamamlayıp sadakat süreçlerine geçtiklerini e, düşünüyoruz.
Hmm.
Kayıtsız şartsız kabul ediyorlar.
Sekize, sekize tabi oluyorlar diyorsunuz.
Otorite, yani bu sekiz değil, bir otorite gördükleri zaman çabuk tabi oluyorlar.
Hmm. Evet. Şimdi daha oldu.
Daha daha da şeyler söylerim de frenliyorum.
Evet. Biliyorsunuz biz sekizdik eşimle beraber. Yani ben zannediyordum ki
Aa, geldi geldiniz ya. Ben de diyorum nerede Peru, evet. Çiftçi hanımlar geldi. Tamam. Evet.
Evet hocam. Biraz önce söylediğiniz bir cümleyi evlendiğimiz ilk yıl söylediğimi hatırladım. Yani ke- birbirlerini kendilerine denk görürler gibi bir şey söylediniz ya.
Evet.
Biz denk miyiz?
E, yok diyordum ki yani dünyada başka hiç kimseyle evli olsam daha mutlu olmazdım herhalde. Yine en son yani tercih etsem bütün seçenekler arasında yine yine o, o, seni seçmiş olurdum diyordum eşime.
Kendinizle evlendiniz yani.
Yani kendimle evlendim bilmiyorum ama sen demek ki o, o tür şeyle.
Yani kendi tipinizle böyle başarılı gördünüz.
Evet.
Muhtemelen kendinizi de çok beğeniyorsunuz.
Ya öyle demeyelim de yani bilmiyorum.
Diyelim diyelim hocam, burada biz bizeyiz, biz bizeyiz otuz kişi diyor.
Yok.
Evet.
Evet hocam, e, bu bilgi benim için güzel bir e, ufuk, daha yeni bir şey olmuş oldu.
Ee, arkadaşlar çok
Bu altı oranı.
evet maalesef
Beni aslında biraz şaşırttı ama evet doğru yani.
daha çok şaşıracak şey var.
Hemen tabi olma.
Evet.
Doğru.
Evet arkadaşlar, başka sorusu olan yoksa hepinize iyi hafta sonları diyorum ama Canan Hanım var. O Hatice Hanım'ın da var. Hatice Hanım'a verelim. Hatice Hanım buyurun. Açın mikrofonunuzu.
Ee, hocam e, bir şey soracaktım size. Mizacım e, bozuk mu ya da nasıl bozuluyor? E, nasıl anlayabiliyoruz?
Evet. O çok zor bir soru biliyor musunuz? Şimdi düşünün, sizin bir tohumunuz var. Bu tohum elma olsun. Tamam. Elma tohumu toprağa ekildiği zaman ve bir metafordan hareket edeceğim. Elma tohumu toprağa ekildiği zaman elma çıkar değil mi Hatice Hanım? Başka bir şey çıkma ihtimali var mı?
Evet.
Yok. Ama toprağın özelliği, mesela elma humuslu toprakta çok iyi versin ama tuttunuz siz onu kirli toprağa ektiniz.
Yok.
Ne olur? Potansiyelini açık etmez. Yani yeşerme ortamı, onun tohumun yeşermesine müsait bir ortam değilse ömür boyu kendini gerçekleştirmeden yaşayabilir ve kırılmalara uğramış olabilir. Yani. Bu hani kişilik terörüyle de bunu biraz açıkladım. Ya da kişiliğin yeşermemesi olarak, kendi olamaması olarak da anlatıyor kaynaklar. Diyoruz ya, başkası olma, kendin ol. Kendin olmak için de bir çaba sarf etmek gerekiyor. Belki e, yetişkinlik dönemindeki en önemli çaba insanın kendini tanıma çabası olması lazım. E, kendisini tanıdıktan sonra işteş bir fiil olan tanışma sürecine geçmesi gerekiyor. Tanışmanın birinci aşaması tanıma olmadan, bakın kavramları seçerek kullanıyorum, tanımlama da değil, tanıma gerçekten. Tanımlamaya çalıştığı zaman kategorize ediyor. Belki de kendi sınırlarını çiziyor aslında, belki potansiyeli çok fazla. Onun yeşereceği bir ortamı, bir müsaiti, bir vasatı bulması gerekiyor. Tohumun yeşermesi lazım. Mizacın kişilik e, olarak açığa çıkması gerekiyor. Ama elma olarak.
Peki hocam, hani nasıl anlayabiliyoruz o mizacı kişiye göre mesela? Mesela bana göre nasıl anlayabiliyorum?
Test yapıyoruz hocam, mülakat yapıyoruz hocam.
Gözlem yapıyoruz. Belli uyarıcılara karşı nasıl tepki verdiğinizi değerlendiriyoruz. Mesela sizde biraz hafif sorgulayıcılık var değil mi?
Biraz. <chuckles>
Biraz mı? Yani çok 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 çabuk güvenmezsiniz.
Biraz var hocam. <chuckles>
Çok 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 tartarsınız mesela, doğru mu?
Evet.
İşin ıncığını, cıncığını, arkasında görünmeyen tarafını, aslında size gösterileni değil de başka ne var bunun arkasında diye araştırırsınız. Sorgularsınız.
Evet hocam.
Çok çabuk güvenmezsiniz.
Evet hocam. Ya ben kendim aslında çok böyle mizacıma bakmaya çalıştım ya da çevremdeki arkadaşlarıma.
Evet.
Hani e, beceremedim, bulamadım yani yapamadım.
Sizin arayışınız da çok uzun sürer biliyor musunuz? Acaba ben buyum muyum? Bu muyum? Acaba bu muyum? Bu muyum? Birinin size otorite olarak deme.
Diyorum ya ateş miyim, ya su muyum? <chuckles> Bir çözemedim.
Evet. Birinin size bunu demesi lazım. Tabii bu bilimsel olarak iyi bir araştırma yaparak demesi lazım. E, testler, raporlamalar, mülakatlar e, sonucunda bunu dedikten sonra sizin ke- işte kendinizle tanışma süreciniz başlar. Kendinizi tanıdıktan sonra kendinizle ve etrafınızla tanışmayla başlar. Evet, sizden çok var bizim toplumumuzda.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam.
Hatta sizden de, hatta siz testleri bile test edersiniz. Yani bu beni test ediyor mu?
<chuckles> İşte o kadarını benim cesaretim yok hocam. <chuckles>
Evet. Peki, kolaylıklar diliyorum, iyi çalışmalar. Var mı başka sorusu olan? Canan Hanım, buyurun.
Teşekkür ederim hocam. Ben tekrar bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Evlilik okulundan bahsettiniz. Bununla ilgili bir çalışma var mı biliyor musunuz Türkiye'de? Çünkü bu çok söyleniyor. İşte aile danışmanlıkları eğitimlerinin de belki de alınmasındaki en büyük e, etkenlerden biri de bu oldu. Hani bir yaygınlaşması. Yani bu tip bir çalışmanın olduğunu biliyor musunuz?
Ya çok enteresan. E, biz Beylikdüzü'nde oturuyoruz. Şu an size Beylikdüzü'nden sesleniyorum. Ee, bazen işte İstanbul'un içine doğru giderken sahil yolunu kullanıyorum. Yanılmıyorsam Bakırköy Belediyesi, yani burada teyide muhtaç bir bilgi, e, kendi evlendirme dairesine başvuran çiftleri kendi içinde bir evlilik okulu var. Oraya gönderiyor.
Aa, çok güzel.
Eğer bu uygulama e, yani içeriğini bilmemekle beraber söylüyorum, bir reklam panosunda gördüm. Gerçekten harika bir şey. Yani dört seanslık olabilir, sekiz seanslık olabilir, bir psikolog ya da bir psikolojik danışman ya bir aile danışmanı ekibiyle. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, en basit anlamda araba kullanmak için bile bir ehliyete ihtiyacınız var ve belli bir süre eğitimden geçmeniz lazım ve yaş istiyor. Diyor ki on sekiz yaş olması lazım. Bu B ehliyeti için. Yanılmıyorsam diğer ehliyetler için bilen bir arkadaşımız varsa Ahmet Ahmet Bey kalmış. Ee, Daha büyük mesela tır kullanmak için yirmi beş yaş diyorlar. Bir de işte şu ehliyeti olacak, şu kadar tecrübesi olacak, şu. Yani belli şartlar getiriyorlar. Neden? Diyor ki tır taşırken çok ekonomik değeri yüksek de mal taşıyorsun. İşte gemi uzak yol kaptanı olmak istiyorsan işte şu kadar saat şu eğitimi alman lazım. Neden? İşte onunla da şu kadar şey taşıyorsun. Ya evlilik işte bir aile sorumluluğu, çocuk sorumluluğu çok mu basit bir şey ki hiçbir eğitimden geçmeden şöyle diyorlar. Hayatın içerisinde modeli gözlemleme yoluyla yapılan bir öğrenme süreci var. Biz onu yeterli olarak kabul ediyoruz. Öyle olsaydı böyle olmazdı ki. Öyle mi değil mi yani? Öyle olsaydı böyle olmazdı. Onun için mutlaka hem hani e, e, yanılmıyorsam e, şey taşıyan servis, yani insan taşıyan araç şoförlerine de e, psikoteknik raporu vermesi istiyorlar. Diyorlar ki işte git senin ya da silah ruhsatı almak isteyenlere işte sen sağlıklı birisin. Şimdi biz var mı biliyor musunuz yani e, yakın zamanda evlenen, biz yirmi e, yıl önce evlendiğimiz için hatırlamıyoruz. Hadi gidin şu psikologdan, sizin psikolojik iyi oluş haliniz yerinde, sağlıklı bir bireysiniz, testten geçtiniz, ondan sonra evlenin diyorlar mı? Demiyorlar. Bence demeleri lazım. Yani benim şimdi bir kızım var, bir de oğlum var.
Bence de. Evet.
Düşünün sağlıksız birine hani şöyle diyorlar, e, o çocuk da akıllı olsaydı da e, sağlıklı birini bulsaydı. Ya böyle değil ki yani hayat. Hayat böyle bir şey değil. Onun için belki
Hocam o konuda sadece o da değil yani tutun ki şizofren, şizofren kalıtsal bir rahatsızlık yani ve buna benzer birçok rahatsızlıkları bilmeden karşısındaki insanı tanımadan evlilikler ve evlendikten sonra ortaya çıktı. Hatta çocukları oldu, ondan sonra işte doğum tetikledi, ortaya çıktı bir anda. Yani ne olacak?
tek şey tek şeyi araştırıyorlar herhalde. Kan e, istiyorlar.
Evet, başta var sadece araştıran, akciğer filmi alan veren.
Diyorlar ki işte kan uyuşmazlığı onu. Bir onu biliyorum. Baş, başka da bir şey bilmiyorum.
Evet.
Araya gireyim ama e, bizde Türkiye, Türkiye'de süreç tersten işliyor.
Buyurun Melek Hanım.
Evlenirken öyle bir psikoteknik gibi, psikoloğa görünmek gibi bir sürecimiz yok ama boşanırken işte hemen boşanma gerçekleşmiyor. Aile danışmanlarına yönlendiriyorlar. Tabii ki bu da doğru. Ama hani keşke baştan yapılsa bazı şeyler. E, süreç sonlandıktan sonra buna yönlendirmenin bir şeyi kıymeti kalmıyor aslında.
Size güzel bir şeyden bahsedeyim. bin dokuz yüz demeyeceğim pardon. bin dokuz yüz dersem eski oldu. iki bin üç yılında yanılmıyorsam Eğitim Artı, Artı dergisine bir mülakat vermiştim. iki bin üç de olabilir, iki bin dört de olabilir.
E, nişanlım danışmanlığıyla alakalı. Şey demişler hocam, nasıl yani? Nasıl bir şey bu? Nişanlı olan çiftler geliyorlar, onlara test yapıyorsunuz ve şey öngörüyorsunuz. Diyorsunuz ki ileride muhtemel yaşayacağınız riskler, kriz alanları bunlar, buna göre dikkat edin. İşte birkaç seans sonrasında e, evliliğinizi buna göre yapılandırın diyorsunuz. Ve yaptığım çiftlerle hala görüşüyorum, görüştüklerim var, yazıştıklarım var. E, çok işe yaradıklarını söylüyorlar. Yani çiftlerin birbirini tanıyarak nişan, yani çöp çatanlık anlamında değil, işte bu bununla olur mu, bu bununla olur mu değil. Karar vermişler, ben seninle evleneceğim demişler, bir nişan yapmışlar. E işte hocam bir de bu da bizim nişan fotoğrafımız, neyse hani bunu şey yapıyorsunuz. Ben nişanlılıktan sonra ona da güvenmemek yönünde bir şeyiniz de olmaması lazım. Ee, onlara test yapıyoruz ve rapor verebiliyoruz. Yani şeye gerek yok, evlendikten sonraki sürece gerek yok. Keşke bunu çok fazla yaygınlaştırsak, yapsak, insanlar bundan faydalansalar. Yani sadece Enneagram modeline göre değil, mesela bizim raporları göreceksiniz aldığınızda. Onun içinde Jung da var. Yani o Jung'un beş faktörlü yaklaşımıyla beraber entegre ettik Enneagram modelini. İçe dönük mü, dışa dönük mü, işte sezgisel mi hareket ediyor, duygularıyla mı hareket ediyor, mantıklı mı hareket ediyor? Bunların hepsini tart- tartabiliyoruz ve oran verebiliyoruz. Liderlik raporlarında hangi liderlik mi? Mesela hizmetkar lider mi, otoriter lider mi, mantıksal lider mi, başarı odaklı lider mi? Liderlik tiplerine göre de insanları analiz edebiliyoruz ve bu bize üç yüz altmış derece bir bakış kolaylığı ve rahatlığı sağlıyor. Ne kadar güzel yani, e, belki de insanın kendisini tanımaya en fazla ihtiyacı olan varlık insan yani. Hani biz hayvanlar üzerinde belki yüzlerce yıldır araştırma yapıyor olabiliriz. İnsanlar üzerinde de araştırma yapabiliriz ama kullanmak gerekiyor. Dediğiniz gibi tersinden işletmemek lazım. Evet. Arkadaşlar e, tekrar görüşmek üzere diyorum. Sizi sertifika programına davet ediyorum. E, umarım orada görüşürüz. Hepinize mutlu yuvalar, e, iyi eğitimler, iyi hafta sonu.